Gazze'ye kara harekatı düzenlemek için bekleyen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu saldırılarına Yahudilik inancını kaynak gösterdi. Netanyahu, Yahudi inancındaki Yeşaya kitabında yer alan kehaneti göreceklerini öne sürdü.
אנחנו בעיצומה של מערכה
Artık tek bir amaç için bir araya gelmenin zamanıdır. Zafere ulaşmak için hızla ilerlemek. Ortak gücümüzle, haklılığımıza ve Yahudi halkının ebediliğine olan derin inancımızla Hamas'a karşı Yeşaya kehanetini göreceğiz. Ülkenden şiddet, sınır boylarından soygun ve yıkım haberleri duyulmayacak artık. Surlarına kurtuluş, kapılarına övgü adını vereceksin.
Yeşaya kehanetlerine atıf yaptığı konuysa Yahudi Krallığı ve sözde vaat edilmiş toprakları içeriyor. Netanyahu'nun bu sözleri hedefin sadece Gazze olmadığını ve Nil'le Fırat arasındaki Mısır, Ürdün, Lübnan, Irak, İran, Suriye ve Türkiye'nin parçalanarak İsrail topraklarına katılması anlamını da taşıyor.